Tut elimden yürü benle, kapat kulağını, sen de kim ne söylerse dinleme, ben sana hasret. Sen yokken dünyam karanlık, nasıl sevdim bilmiyorsun, bir gün olmaz her gün bu can senin olsun. Resimlerimize baktım ama ne çare. Sevdim seveli uyku girmez gözüme. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum. Elimden yürü benle, kapat kulağını, sen de kim ne söylerse dinleme. Ben sana hasret. Sen yokken dünyam karanlık, nasıl sevdim bilmiyorsun, bir gün olmaz her gün bu can senin olsun.